Bayrak flama al. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Bugün milletimizin bağımsızlık ve hürriyet mücadelesinde destanlar yazmış kahramanlarımızı anmak için bir aradayız. 19 Eylül Gaziler Günü bu vatan uğruna canlarını hiçe sayarak mücadele eden, bedel ödeyen, kanlarını toprağa akıtan gazilerimizin şeref günüdür.
Ana ırzı bilerek yad ayağa bastırtmaz, bir yabancı bayrağı ezan sesi duyulan hiçbir yere astırtmaz.
medyakırşehir.com.